Falan filan. Yani baktığın zaman bir Florya cephesi var. Florya ayrı bir cephe, ayrı bir yönetimde ayrı bir cephe var. Yani transferlere baktığın zaman bugün bir arkadaşımızla, ismi önemli değil, menajer arkadaşımızla konuştum. Bir transfer görüşmesi yapılıyor. Bir Galatasaray'dan bir teklif gitmiş diyor. Galatasaray'da bir Florya'ya soruluyor. Diyorlar ki Florya'dan değil diyorlar. Yani başka yerdendir Galatasaray adına teklif yapılmıştır. Yani Galatasaray'da iki koldan veya üç koldan bir transfer görüşmeleri yapılıyor.
Yani teknik anlamda da mı bu yönde bir bölünme var?
Galatasaray'da sistem olarak hayır, teknik anlamda Fatih Terim'in işine karışamıyorlar. Fatih Terim takım patronu olduğu için, yani takım da iyi gittiği için şimdi Fatih Terim bulaşılamıyor. Ama baktığın zaman Galatasaray kötü gittiği zaman birinci Fatih Terim'in hedefinde yani olan yöneticiler var. Fatih Terim'in, yani Fatih Terim onların hedefinde. 3-4 tane yönetici var. Onlar Fatih Terim'in yani tamamıyla istemiyorlar Galatasaray'da. Galatasaray'da hep iyi gitmek zorunda Galatasaray.
Aynen.
Öyle bir zorluk var. Ünal Aysal, yani biz bekliyorduk ki, hep bunu konuşuyorduk Galatasaray yöneticileriyle karşılaştığımızda, bir olağanüstü kongre, bir yönetim değiştirme yapılabilir diye.
Olacak. Bilgi vereyim Sinan Engin.
Galatasaray'da efendim.
Bu dosyayı bir haftadır muhabir arkadaşımız Osman Altuğ Terim araştırıyor.
Evet.
Tam emin olamadığımız için ama yine duyumlarımızla söyleyelim. Evet, Galatasaray'da bir olağanüstü kongre olacak.
Ama
O olağanüstü kongrede Başkan Ünal Aysal'ın dediğiniz gibi üzerini çizdiği bazı yöneticiler var.
Ünal Aysal'ın tamam da.
Bunlardan birinin de Adnan Öztürk olduğunu düşünüyoruz ve o bilgileri de edindik.
Şimdi neden?
Yani Osman Altuğ Terim'in istihbaratı bu yönde.
Şimdi Adnan Öztürk de orada bir denge unsuru olabilir. Ünal Aysal'ın da işine gelebilir.
Ama olmayacak yeni yönetimde büyük ihtimalle.
Bakın hayır hayır şu anki durumda. Şimdi bakın, iyi polis kötü polisler vardır. Bazı insanları bazı şekilde yönlendirebilirsin. Adnan Öztürk'ün de yapmış olduğu çıkışlar bazılarına negatif olarak yansıyabilir ama Galatasaray ve Ünal Aysal'a pozitif olabilir, gelebilir. Ünal Aysal'ın işini rahatlatabilir. Ha bu kavga olayı, yumruklaşma olayını bunu bilmiyorum. Yani bu son derece tabii yanlış olduğunu düşünüyorum. Ama Galatasaray'da ciddi olarak bir yönetim zaafı var. Ama bunun yanı sıra da baktığın zaman da transferde de bir başarı var. Şimdi Türkiye'nin en iyi yerlilerini aldılar. Yani Türk yerli olarak en iyiler Galatasaray'da. Yabancı bakıyorsun, Chris diyorsun. Bonservis elinde, ucuz maliyetli, tak diyorsun elindeki stoperlerden iyi. Yani bunun yanı sıra da bu da var. Yani Galatasaray'da yönetimde bu anlamda bir uyuşmazlık var ama onun yanı sıra transferde bir başarı var. Ha, bu demek ki buradaki Fatih Terim'le alakalı olan bir konu. Fatih Terim bu işleri iyi çözüyor.
Çünkü Florya'nın anahtarı Fatih Terim'de.
Ama evet, en doğrusu ama Galatasaray'da baktığın zaman işler futbol takımının iyi gitmesi zorunda. Galatasaray'da futbol takımı kötü giderse, şimdi geçen gün biz Beşiktaş'la ilgili konuştuğumuz zaman Beşiktaş'ın borcu 500 trilyon 600. Bu geçen hafta Habertürk'te gazetede okudum ben. 800 küsür Galatasaray'ın borcu deniliyor. 800 küsür trilyon.
Son divan kurulunda 500 küsürdü.
800 küsür gazetede okudum, hafta içinde okudum.
Pardon, 480 küsürdü.
Yani Beşiktaş'ın daha var. 800 küsür diye ben gazetede kendim okudum. Yani Galatasaray'ın borcunu. Şimdi bunun yanı sıra baktığın zaman buna rağmen bu transferler yapılıyor. Yani Galatasaray bu sene şampiyon olamazsa, Şampiyonlar Ligi'nde falan yürüyemezse falan önemli bir sıkıntıya girecek. Onun için ama iyi bir futbolcu topluluğu var elinde. O en büyük şansı. Ama Ünal Aysal bakıyorsun kendine münhasır bir başkan. Başarılı, iş adamı, çok zengin, kendi parasını buraya getirmiş, önemli bir jest yapmış kulübe ayrıca.
Tabii.
Kendi parasını getirmiş, faizden faydalandırmış, faizi düşürmüş falan, bunlar önemli şeyler. Ama onun yanı sıra Galatasaray önemli bir mali külfet ve idari olarak önemli bir idari sorunu var. Yani Galatasaray'da Fatih Terim gibi güçlü bir teknik direktör olmasaydı şu an bu tip mevzuatlarda barınması çok zor. Ama bir gerçek var. Galatasaray iyi bir futbolcu topluluğu var, iyi bir kadrosu var.
Kesin.
Peki hocama da dönmek istiyorum. Hocam şimdi her şey iyi giderken gibi öyle görünüyor Galatasaray'da.
Yarın, esas yarın. Galatasaray ayıp etmeyin bu saate.
Neticede şampiyon olunmuş. Süper Kupa hani başarısı Galatasaray'ın. Sonrasında Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir kura bana kalırsa ve büyük ihtimalle de geçen sezon ligdeki performansını gösterirse gruptan çıkacak bir Galatasaray. Yani görünen her şey iyi gidiyor ama bir tarafta yönetimde bir kriz. Hatta bazı izleyicilerimiz size espri yapmışlar. Galatasaray'daki bu kavga neyi örtbas edecek? Ahmet Çakar söyler mi?
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim. Bu kavga basit bir çocuk kavgası değil. Geçen hafta bu harcamalarla ilgili bir Alman bankasının genel müdürü olan, neydi o arkadaşımızın adı? Galatasaray yöneticisi istifa etti deniyordu.
Mert Başoğlu sanırım.
Mete.
Mete Başoğlu.
Mete Başoğlu, pardon.
Mete.
Mete Başoğlu.
Şimdi bunları koyuyorum.
Ben hocam o konuyla ilgili, Mete Başoğlu'yla ilgili ben diyor şikayet değil, kulübün yararına bunu yaptım demiş bir Galatasaraylı büyüğe.
Acaba diyorum, bana göre bu kavganın asıl nedeni ego kavgası, yetki kavgası. Ben öndeyim, sen önde olduğu kavga değil. Bunun altında farkında olmadığımız, bilemediğimiz, çok az kişinin bildiği bir şey kavgası. Bana göre rant kavgası. Daha sonra rant derken kişisel anlamda değil. Mesela birileri, bir grup belki halka açılma konusundaki farklı düşünüyor, ötekisi farklı düşünüyor. Transferlerdeki farklı kollardan çalışma olayı da.
Hocam Adnan Öztürk'ün söylediği aynen bu zaten.
Yani ben şey yapmadım.
Bunu nasıl gizli kapakla yapıyorsunuz diyor.
Ben insanlar konusu hayatımda Adnan Öztürk'le bir defa oturdum. Bana göre Adnan Öztürk çok akıllı ve düzgün bir adam. Ve öyle kolay kolay da kül yutacak, kandırılacak, dolandırılacak bir adam değil.
Bir geri vites yapmıyor. Geri vites yapmıyor. Ben de zamanında çok eleştirdim ama haklı veriyorum.
Acaba diyorum bizim bilmediğimiz, bizim göremediğimiz, daha sonra tarih içerisinde şu anda çünkü Galatasaray işleri iyi gittiği için kimse, zaten en büyük tehlike bu. İşleri iyi gidiyorsa kimse fazla didiklemiyor. Acaba halka açılma, şu konusunda hisse senetleri, SPK, transferler konusunda böyle bir rantın bir yerden bir yere gitmesi mi söz konusu da bir kavga var.
Ne demek hocam o? Bir dakika şimdi.
Kişisel cebelleşme değil, kişisel soygun değil.
Tam bir anlayalım.
Belki bir grup diyor ki mesela bu kavga bundan 10 sene, 11 sene önce yaşandı. Faruk Süren o zaman takımın 25 milyon dolarlık bir şeyini ortak olarak AIG şirketi aldı. O zaman gerçek Galatasaraylılar, içinde inan kırançlar falan var. Buna şiddetle karşı çıktılar. Ben onların şiddetle karşı çıkmasını destekledim. Yani 25 milyona takımın yarısına mı sahip oluyordu şimdi geçmiş gün? Taahhüt ettiği hiçbir şey yok. Şimdi bunlar makro kararlar. AIG olacak demiyorum ama bu tür böyle çok global kararlar, trilyonluk kararlar da acaba içerisinde görüş ayrılığı var insanların. Böyle basit şeylerden dolayı da kavga mı çıkıyor? Bu basit bir ego kavgası değil bu.
Yani 40 bin euronun getirdiği bir kavga değil yani.
Ya 40 bin, ya ne 40 bin eurosu kardeşim, başka bir şey bu.
Hocam bu buraya
Bu başka bir şey.
O zaten 40 bin euronun kavgası etmiyor. Diyor ki büyük
Başka bir şey bu.
gelişin bir birikimi bu.
paraları siz içeride konuşuyorsunuz gizli saklı.
Tabii.
Buraya bir gelişin birikimi bu. Yani yaşananların son damlası.
Mesela şimdi şu var. Ben mesela Adnan Öztürk'ün acaba Amrabat'ın 8 milyon euroluk transfer bedeli için bonservis okey dediği, şimdi 8 milyon dolar sadece bir transfer.
Euro.
Euro hocam.
Şerh koymuştur hocam.
Euro sadece bir transfer. Efendim?
Şerh koymuştur. Kendi imzasını.
Ha, iki, nasıl zamanında Tabata'nın transferi sadece bir transfer değil, belki bir servet aktarımı diye düşünülebilir
Koymuştur yani.
Bir dipnot verebilir miyim hocam?
derken.
Ekstra bilgi. Arkadaşlarım da uyarıyorlar. Mesela statta da bir ısıtma ihalesi yapılacaktı. Bu ihale de iptal edildi.
Ha şimdi burada insanlar
Sizin dediğiniz yola çıkıyor.
Bir rant kavgası mı var hocam Galatasaray'da?
abi bak rant derken şunu deyip de kimseyi yaralamak istemem.
Görüntüye baktığın zaman. Hayır hayır ondan değil.
Ranttan şunu kastetmiyorum. Biri transfer üstüne alıyor, buradan 300 bin indireyim, oradan hanutumu alayım, öyle değil.
Değil.
Başka bir şey bu. Mesela zaman zaman şu masalarda ego kavgaları olabilir. Tamam mı? Bu çok doğaldır. Ama burada rant kavgası olmaz. Çünkü rant belli. Çay, kahve herkesin aldığı aylıklar. Şimdi bu farklı bir şey. <laughs> Bu ego kavgası değil.
Siz aylık mı alıyorsunuz hocam?
He?
Ben haftalık alıyorum.
Nasıl?
Haftalık anlaştım ben.
Ben yövmiyeyle çalışıyorum.
Haftalık. Sen aylık mı anlaştın?
Yövmiye. Ondan sonra bu olay başka bir olay. Yani Adnan Öztürk'ü hiçbir Galatasaraylı asla yabana atmasın insanlar konusunda hiç yanılmam. Çok önemli özellikler var. Düşmanlığı gerçek düşmanlık, dostluğu gerçek dostluk olur, öyle boş adam değil.
Şurada şunu anlayabiliyorum hocam. Adnan Öztürk bazı şeylere hayır diyor. Bazı şeylere hayır diyor.
Mesela Adnan Öztürk hepimizi burada sulu getirir, susuz getirir. Ekonomiyi de, parayı da, raconları da, insan aleminde her şeyi bilir.
Hocam.
Ne diyor orada? Milyarlık şirketleri yönet. Yani bir şeyler söylemeye çalışıyor, söyleyemiyor zarar vermemek için ama perde arkasında belki Ünal Aysal'ın bildiği, kontrol ettiği veya bilmediği bazı rant değiş tokuşları mı oluyor?
Benim aldığım bilgi ne biliyor musun? Hocam. Benim aldığım bilgi ne biliyor musun? Hocam bir gruplaşma var.
Çok.
Birileri bir fikir getiriyor. Bir öneri getiriyor. Öteki grup buna karşı çıkıyor. Onun söylediğini onlar karşı. Yani karşı ihale diyorsun, o diyorsun, stat diyorsun, bilmem ne diyorsun.
Ama sevgili kardeşim bu basit, lütfen beni bağışlasın gecenin bu saatten sonra bu basit bir sidik yarışı ve ego kavgası değil.
Değil, değil.
Hani bu öneriyi sen getirdin, hani buradan çıkalım çorbacıya gidelim diyoruz Ercan'la ikimiz.
Evet.
Siz köfteciye diyorsunuz, bunun kavgası değil bu, başka bir şey.
Anladım.
Yani biz buradan çorbacıya gidersek Ercan'la ikimiz hanut alacağız.
Anladık hocam.
Siz de köfteciye
Evet.
Ama bu kavgalar çoğaldı işte hocam.
giderseniz acaba köfteden mi aldı? Yani böyle bir rant olayı olduğunu hissediyorum. Bir duyumum yok. Duyumum olsa şak diye söylerim zaten. Bilgim olsa, bilsem bir şey şak diye söylerim. Hissiyatım işin içinde bir takım herzelerin olabileceği.
Nasıl yani?
Abi söylüyorum, bilsen söyle.
Biraz daha aç hocam ya.
Ya kardeşim şöyle söyleyeyim sana.
Evet.
Mesela halka açılalım diyorsun işte yüzde ne bileyim ben sermaye şey değilim, borsacı değilim. %40'la %35 açılma arasında. Evet. Belki <laughs> 50'şer 100'er milyon dolarlık farklar olur. İşte sen ihale dedin. Ali'ye vermek, Veli'ye vermek. Şunu yapmak, bunu yap.
Hocam yarın konuşalım bunları.
Yani bunlar basit gibi görünen aslında çok önemli kavgaları perde arkasındaki gizli ajanda olur.
Bunları şimdi harcamayın.
Tıpkı burada olduğu gibi bu masada.
Hocam gizli ajandası Ercan Saatçi ve Sinan Engin'in ne? Deminden beri gizli ajanda diyorsun.
Yani ağzımdan Ercan Saatçi, Sinan Engin çıkmadı.
Bu masanın gizli ajandası ne?
Belki de sensin.
Gizli ajanda nedir?
Söyle benim ajandam ne?
Belki de gizli ajanda senin var.
Benim gizli ajandam ne?
Belki de kardeşimin var.
Benim gizli saklı hiçbir şeyim yok.
Aykut'u ırkçı gösterme.
Erkut.
Hayır ben kimseye ırkçı göstermiyorum. Onu tekrar Rasim Ozan
Beyler.
Ersun Yanal bağlansın ya.
Kütahyalı sen benden arkadaşlarımız aramışlar, kapalı telefon.
Ersun Yanal bağlansın.
Kapalı.
Mesela Ersun Yanal konusunda da benim hakkımı yedin. Ersun Yanal'a ben bilerek, isteyerek hata yaptı demiyorum.
Hocam o algı oluştu ya. O algı oluştu ya.
Ya bak tekrar biraz dinlemeyi öğren kardeşim. Bilmeden, istemeden futbolcunun iyiliği için bazı ilaç kombinasyonlarının zararı olabilir mi diye tartışma açıyorum. Benim buradan Ersun Hoca'ya bir suçlamam falan yok. Bunu ben çocuğuma da yapabilirim kardeşim.
Aynen doğru söylüyorsun.
Çocuğuma da yapabilirim. Ben çocuğuma boğazları ağrıdığı vakit bir tane böyle naneli boğaz pastili veriyorum. İdim.
Evet.
Daha sonra baktım ki çocuk da bunun patlı ne olduğunu söylemeyeceğim. Reaksiyonları bak kestim. Benim amacım çocuğuma zarar vermek mi?
Anladım.
Asla. Senin çocuğuna zarar asla. Bir şey yaparsın iyi niyetli. Ama dersen ki işin şeyi çıktı işte. Acaba diyorum bu tür bunu tartışalım diyorum ben. Böyledir demiyorum.
Arkadaşlarımız da hocam aramışlar.
Allah Allah.
Ersun Hoca'ya tekrar çağrıda bulunalım.
Ulan Rasim bu gece var ya.
Eğer ki bağlanmak isterse
Beni Osman Pamukoğlu'yla karıştırma öyle pis pis bakın.
bu konuda konuşmak isterse Ersun Hoca da bize ulaşabilir.
Ya karıştırmadık hocam, sen ödlek değilsin. Hayır, tam aksine Ersun Yanal mı korkuyor hocadan?
Allah Allah.
Şimdi bak
Ya niye korksun benden?
Hayır hayır.
Ersun Yanal tamam.
Ersun ya bizim arkadaşımız, niye korksun?
Ersun Yanal bizim arkadaşlarımızla konuşurken öyle.
Niye hocam zamanında doğradın?
Allah Allah, Allah zamanında seni de doğradım, Ercan da beni doğradı. Sinan da biz birbirimizi doğradık.
Ne zaman Ercan ne zaman doğradı ya?
Ya mesela diyorum, herkes de birbirimize. Mesela bugün yıllar önce münakaşa ettiğimiz Oğuz Çetin'i gördüm.
Eyvah.
Bugün Acarkent'te çocuğuma kırtasiye malzemesi alıyordum, kalem.
Hocam yine dedim mi suratında sinsi bir ifade görüyorum.
Ya bırak oğlum, sarıldık öpüştük. Yanımda çocuğu var.
Öyle dedin.
Benim çocuğum onun çocuğuyla tanıştı. Ben onun kızıyla tanıştım. Çok da güzel bir kızı var.
Acarkent'te miyiz?
Ya kırtasiyeye gittim. Yarın okullar başlıyor.
Evet.
Çocuğumu falan aldım. Kitap kalem alacağım. Ben böyle taraftarım vardır.
Bıraktı o Çetin.
Ben böyle alırım kitapları falan.
Tabii hocam baba.
Aa, içeri girdim, Oğuz Çetin. Sarıldık öpüştük. Ne haber kaptan? İyi hocam hocam. Tanıştırayım dedi kızım dedi. Allah bağışlasın. Böyle 16-17 yaşında. Bizim çocuklar falan. E ne oldu? Geçmişte yaşadık. Orada olan orada kalır kardeşim.
Peki hocam o zaman da suratına bakıp senin suratında bir sahtekarlık hissediyorum.
Lan oğlum.
<laughs> Ya dedin ya.
Analar değil. Analar değil. Ninelerimiz senin gibi.
<laughs> Herkes duydu bunu.
Bak tekrar söylüyorum ey Türkiye.
<laughs>
Analar var ya, analarımız.
Ya işte demedim mi size ki bana sahip çıkın.
Rasim Ozan Kütahyalı adlı şahıs gibi bir manipülatör, ortalık karıştırıcısı, mixer,
Hocam. Hocam yapma.
Hocam.
Ya herkes...
Doğurma
Hocam Rasim parlayan bir yıldızdır.
Konuyu ama
Yıksın dedi ya.
Rasim'i iyi muhafaza edelim. Fulyonun içinde böyle gezdirelim. Rasim bir değer. Rasim ara sıra çıkışları var ama Rasim'i yine söylüyorum.
Size bir şey söyleyeyim mi? Beyler bir şey söyleyeyim mi?
Kamuoyunda yanlış tanıyorlar.
Tahterevalliyi bilir misiniz?
Rasim çok çok önemli önemli mesajlar veriyor hocam Rasim.
Bak Rasim sana milyonların önünde, Rasim milyonların önünde bir ders vereceğim.
Tabii. Buyur hocam.
Bunu lütfen iyi niyetime yor.
Ya her zaman ya, ne demek?
Bu tahterevalli. Tamam.
Hocam duramadı.
Dengeyi şey yapacak.
Tahterevalli. Buraya Türk halkı oturup seni şuraya çıkarttı.
Estağfurullah.
Tamam mı?
İndirebilir, indirebilir, doğru. İndirir hocam.
Buradan popolarını çektikleri an tahterevallinin burasındakileri, bu Erol Köse'nin, Erol Köse'yi tanır mısın?
İhanet edersek indirir.
Benim doktor arkadaşım. Ha, bunun lafıdır ya.
Sıcağı tanırım.
Ondan çaldım. Şeyi ona mahfuzdur. Kendim uydurmuş demeyeyim.
Ama sanatçılar yorumlarken he.
Hoşuma gittiği için bu benzetme. Bu tahterevallideki seni buraya getiren halk buradan poposunu çektiği an
Tabii tabii, doğru, doğru. Doğru söylüyorsun.
bunu asla bir uyarı diye düşünme.
Ama ben de milletin estağfurullah.
Abinim oğlum ben senin. Ben senin iyiliğini isterim.
Hocam ben milletin çoğunluğunun istediği, arzuladığı şeyleri savundukça dediğin doğru olur.
Ha.
Kimi dönekler, yavşaklar gibi
Güzel.
Allah
halkıma ihanet ederse,
Güzel, güzel. Doğru söylüyor.
Allah.
Doğru.
İkisini de razı.
Doğru söylüyor.
halkıma ihanet ederse örnekleri var.
Ya Rasim. Ya Rasim.
Bir tanesi Ercan Saatçi 25 bin lira ödedi.
Doğru söylüyor.
Öyle alçaklar, öyle alçaklar halkına ihanet eden,
Kim o be? Kim o be?
Ya Rasim.
geldiği yere küfreden, bu halktan tiksinen, özellikle İslam dininden tiksinen böyle bir zihniyet olursa beni de bitirirler. Benim de hocama latife, o yayında ben yerlerde yuvarlanmıştım. Ama açıkça Oğuz Çetin'i tutmuştum. Hocam dedi ki, bağlandı. Oğuz Bey dedi, kusura bakmayın yanlış anlamayın beni dedi. Suratınıza baktığımda bir sahtekarlık, bir sinsilik görüyorum.
Şimdi bir şey söyleyeyim sana.
Nasıl gördün hocam ya?
Eski defterleri açmanın ne sana ne. Şu var ha. Geçmişte yaptığım her
Fakat
Eleştiri yapıyor musun?
şeyin arkasındayım diyemem.
Öz eleştiri yapıyor.
Hata da yaptım.
bir şey söyleyeceğim.
Yapmadım diye yalan söylüyor. Buyur Ercan kardeşim.
Galatasaray'da kavga gürültü olunca nasıl kapattırdı farkında mısın?
Yok ya, nerede kapattırdım ya.
Oğuz'a getirdi. O bak kapattırdı. Konuyu Oğuz'a
Ki benim sorum şuydu.
Ama Ercan şunu kabul et.
getirdi.
Şunu görüyorum. Bir tarafta genç kuşağın yükselen sesi Erkut.
Estağfurullah.
Bu akşam benden 10 üzerinden aldı. Direndi aslan gibi sizin gibi çakallara. İki.
Estağfurullah.
Bir tarafta çok iyi niyetli olmasına rağmen toplum tarafından çok sevilen baban zamanında eleştirilen Sinan Engin benim 30 yıllık kadim dostum. Bir tarafta eski bir sanatçı, bir Fenerbahçe amigosu, bir Fenerbahçe
Hala sanatçı hocam.